Evet. Gelecek nesillere mesajım.
Büyük büyük torunum merhaba.
Umarım oradasınızdır. Çünkü biz burada her şeyi mahvettik.
Bir kere çok iyi bir yer değil burası.
Yaşayabileceğimizi hiç düşünmediğimiz bir şeyin içindeyiz.
Doğayı tahrip eden insan bugünlere geldi ve gözle görülmeyen bir düşmanla mücadele etmek zorunda kalıyor.
Bir virüs salgınıyla karşı karşıyayız. Yani.
Bir aydır karantina altındayız.
Dışarı bakıp ne yaptık diye soruyorum.
Peşinden bu kadar ihtirasla koşulacak pek de bir şeyin olmadığını göstermiş oldu.
Kocaman bir toplumu ne kadar yanlış inşa ettiğimizle ilgili çok güzel dersler verdi.
100 bin yıldır bu gezegendeyiz. Hiçbir sistemimiz işe yaramıyor. Defalarca denedik.
Bu meyve çilek. Bilmiyorum bunu izlediğiniz zaman da bu kalacak mı?
Geçmiş kuşakların tecrübelerini dinleyin. Ama hayatınızı kendiniz yaşayın.
Yeryüzünde.